Merhabalar efendim, yine buluştuk. Şöyle söyleyeyim, selamların en güzeliyle selamlayayım hepinizi. Önemli bir gelişme oldu. Bu aslında son 5-6 günlük bir gelişmeydi. Ancak ben zaman bulabildim bu işi bir toparlamaya. Belki de biraz oturursun diye bekledim. Bakın ne oldu. Bizim 6 gün evvel, 5 gün evvel bir görüşmemiz vardı. Bu görüşme Azerbaycan, Ermenistan arasındaki problemi çözmek üzere ve aslında Türk dünyasıyla bağlantıyı sağlayacak olan koridorun açılması için Rusya, Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan'la birlikte dörtlü bir toplantı yapılacaktı. Bu iş şöyle diyebilirim ki size, dananın kuyruğunun kopacağı zamandı. Ermenistan imza atacaktı. Bütün her şey yolunda gidiyordu. Ne oldu biliyor musunuz? 5 gün evvel İngiliz MI6'in, yani İngiltere'nin iki tane gizli servisi var. Bir tanesi MI5. Bu İngiltere iç işlerine bakıyor. İkincisi MI6, İngiltere'nin dış operasyonlarını sürdüren ve bunun başkanı olan bir şahıs var, James Moore. James Moore aynı zamanda Türkiye'de de büyükelçilik yapmıştı. Şunu sakın sakın unutmayın. Ben bir kere daha söyleyeyim ne kadar. Türkiye çok önemli bir ülkede. Ben bu sadece coğrafi olarak söylemiyorum bunu, Türkiye'nin önemli olduğunu. Her yönden çok önemli bir ülke. Ve şu anda da enerji ve ticaret yollarının açık olan tek hattının üzerinde. Ve özellikle de en kısa sürede belki tam bir enerji üssü olacak, dünya para trafiğiyle de oynayacak bir seviyeye gelecek. Bu açıklamayı onun için neden yaptım şunu söyleyeyim. Richard Moore bu toplantı Ermenistan'ı ziyaret etti ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la görüştü. Paşinyan'la toplantıdan çıktıktan bir gün sonra bizim toplantımız vardı. Fakat Richard Moore ülkesine geri döndü. Bir gün sonra biz toplantıya gideceğiz. Ermenistan toplantıya katılmadı. Aslında bütün tarafları offside'a düşürdü. Bu işe en fazla da Putin bozuldu. Neden? Çünkü tekrar İngiltere devreye girmişti. Bakın. Şimdi İngiltere'nin devreye girdiği bazı örnekleri hatırlarsak olay kolaylaşır. Bunlardan bir tanesi Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş. Başladıktan 1,5-2 ay sonra iki taraf da böyle bayağı bir hırpalanmıştı. O Rusların şiddetli bir girişi vardı falan. Ukrayna derhal barış görüşmelerine başlamak için İstanbul'da böyle bir hareket düzenlendi. Tam o sırada İngiltere'nin Başbakanı Boris Johnson devreye girdi ve çok şiddetli bir biçimde işte Ukrayna'ya sonuna kadar destek vereceklerini falan filan Rusya ile Avrupa'nın bütün ilişkilerinin kötüleşeceğini, yani öyle bir şeyler söyledi ki savaş yeniden devam etmeye başladı. Yeni paketler açtılar Ukrayna'ya, yeter ki sen savaş diye. Bunun üzerine bakın, bu İngiltere'nin yani uzun bacaklıların sisteme giriş anıdır. Bunu hiç unutmayın sakın. Şimdi gelelim, ben bu söylediğimi bizim olayla birleştirelim. Yani bu yalnızca bu ne demektir biliyor musunuz? Karabağ olayının tekrar alevleneceği anlamına geliyor bu. Yani Ukrayna'ya verilen destek gibi Ermenilere de böyle bir destek verilebileceği anlamına geliyor. Bunun sebebi şu, dediğim gibi size en önemli olan enerji ve ticaret yollarının Türkiye ve Türk devletlerinin eline geçmesi demek, ticaret yollarının aslında tek kontrolünün bizim elimize geçiyor olması demek, Rusya'nın zararına amenna ama Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin de zararına. Ve onlar olayı şöyle istiyorlar. Yeter ki bu yollar gerekirse kapalı olsun. Her şey okyanuslar üzerinden olsun ama iş Anglo-Saksonlara yarasın. Başka hiç kimseye yaramasın diye. O yüzden ben bunu neye bağlıyorum? Dikkat ederseniz İngiltere'nin başbakanı bu konuda herhangi bir açıklama yapmıyor. Rishi Sunak. Yani Hint kökenli olan başbakan. Hint kökenli olan başbakan zaten benim bütün tahminlerime göre bir kukla olarak getirildi. Aslında kral devrede. Kraliçenin ölümünden sonra bu olay kralın bütün yönetimi eline aldığını, gizli servis çünkü doğrudan krala bağlıdır, başbakana bile değil. O yüzden de demek ki kralın iradesi var ortada. Bu da şunu hiç unutmayalım. Ermeni ve Yunan krallıklarını birlikte ayarlayan ülkedir İngiltere. Bunu sakın unutmayalım. O yüzden diyorum, bu iş tekrar karıştırılırsa neler olur onu söyleyeceğim. Bir, bizim enerji üssü olmamızdan çıkartmaya çalışıyorlar. Bu iş başlamadan bitirmeye çalışıyorlar. Bildiğiniz gibi İngiltere çok ilginç bir şey daha yaptı. Ne yaptı? İngiltere'nin en ünlü devlet kurumu BBC, yayın kurumu, televizyon, radyo yayınlarını yapan bu kurum bir ilan verdi ve dedi ki en azılı, kısaca öyle özetleyeyim, en azılı Erdoğan ve Türkiye düşmanı birisini istiyoruz göreve işe alabilmek için dedi. Ama dedi öyle birisi olacak ki dedi, elindeki özellikle de Türkiye'nin bugün içine soktuğumuz ekonomik şeyini en öne çıkartarak Erdoğan'ın elimine edilmesini sağlayacak birisi olması lazım dedi. Çok büyük ücretler verecek buna.
Biliyor musunuz? Hiçbir devirde azgınlık böyle bir seviyeye çıkmamıştı. Çünkü açık bir savaş durumunda meydanda değiliz. Ve bunu yapan bir devlet kurumu. Yani siz şöyle düşünün, TRT'nin başındaki şahıs çıkıyor, diyor ki, TRT bir açıklama yapıyor. TRT'nin bütün kadrolarında diyor ki, efendim diyor televizyonlarda, radyolarında, biz diyor işte İngiltere'ye en fazla düşmanlık yapabilecek ve kralı tahtından edebilecek derecede oyun kurabilecek bir adama iş vermek istiyoruz diyor. Düşünebiliyor musunuz siz böyle bir şeyi? Bakın böyle bir şey olur mu demeyin. 21. yüzyılın ilk çeyreğinde oluyor. Ne derim ben hep? 21. yüzyılın ilk çeyreği bitmeden dünyanın şekillendirilmesini bitirmeye çalışıyor Anglo-Saksonlar diyorum. Daima söylüyorum. Yani 2025 yılına kalmadan bu işi bitirmek istiyorlar. Daha fazla sarkmadan. Şimdi biz şöyle yapalım olayı. Madem ki Türkiye'nin enerji üssü olmasını istemiyorlar. Ticaret yolları ki 4 tane ticaret yolunun 3'ü kapalı biri açık. O açık olan yolu da bize haram etmek istiyorlar. Buradan da para kazanmamızı istemiyorlar. Çünkü size şöyle söyleyeyim, olay ne kadar büyük bir yere geçiyor. Eğer Türkiye enerji üssü olursa ve Rusya'nın gazını almaya başlarsak, biliyorsunuz bugün İsrail'in büyükelçisi Erdoğan'la geldi, görüştü ve Sayın Başkan'a şeyi sundu, güven mektubunu sundu. Bu demektir ki resmi olarak görevine başladı. <clears throat> İlk yapacak oldukları işlerden bir tanesi nedir biliyor musunuz? İsrail'in enerji güvenliğini sağlama alabilmek. Çünkü İsrail aynı zamanda Mısır'ın gazını da alıyor kendisine. Kendisinin de Leviathan sahasından çıkartmış olduğu çok büyük bir yaklaşık 2 trilyon dolarlık bir gaz rezervi var o sahada. Oradan çıkartmış olduğu gazı da Avrupa'ya satmak istiyor. Bu konuda da en iyi güzergah, diğer bütün güzergahlar çöktüğü için en iyi güzergah yine Türkiye güzergahı. Bu takdirde ne olur bir düşünün. Rusya bugün çok ilginç bir açıklama daha yaptı tekrar Lavrov. Dedi ki olay dedi bütünüyle Türkiye'nin kontrolünde olacaktır dedi. Gazprom'un başkanı da aynı şeyleri söyledi. Gaz fiyatlarını dedi hem ahlaklı hem mantıklı olarak düzenleyecektir Türkiye dedi. Bakın apayrı bir devir başlıyor ve aynı anda Richard Moore Ermenistan'a geliyor, oradan ortalığı karıştırıyor. Bakın olayların hepsini birbiriyle birleştirin. İngiltere'nin <clears throat> oyuna girmesi Amerikan aklının yetersiz kaldığı durumlardadır. <clears throat> Karadeniz'deki güvenliği, <clears throat> enerji güvenliğini tam olarak sağlayacağız. Bu bizim görevimiz. Bir de bunun yanı sıra var ya, benim çok önemli bir konu olarak gördüğüm şey, aslında bunu <clears throat> Azerbaycan'a hep anlatmak isterim. Keşke, keşke biraz dinleseler. Tez elden Hazar Denizi'nde çok güçlü bir donanma kurmaya başlamaları lazım. Çok acil olarak. En az 4 tane fırkateyn, en az 2 tane denizaltı ile beraber. Ve böyle bir imkan şu anda Türkiye'de var. Derhal bunu yapmaları lazım. Azerbaycan'ın buna çok ihtiyacı olacak. <clears throat> Özür dileyerek ben bugünkü bu programımı da burada bitireyim ama yeterince toparladık zaten. Teşekkür ederim.